Merhaba arkadaşlar, Çizgi Roman Evreni ve Biz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir çizgi roman incelemesinde birlikteyiz. Bugünkü inceleyeceğim çizgi roman Daredevil and the Punisher. Öncelikli olarak kitapla ilgili düşüncelerimi söylemem gerekirse her iki karaktere de bayıldığım için bu kitap benim için okurken hem çok keyif aldığım hem de aksiyonun kendi adıma bol olduğunu düşündüğüm bir hikaye barındırıyor. O yüzden çok beğendim diyebilirim. Hem bununla birlikte yeni bir hani hem süper karakter hem de yeni bir kötü karakter de olaylara dahil oluyor bu hikaye serisinde. Çünkü bu hikaye aynı zamanda hani normalde 4 fasikülden oluşan tek bir cilt. Yani 4 tane fasikül direkt birleştirip bu cilt oluşturulmuş. Onun dışında hikayenin konusundan bahsetmem gerekirse tabii ki de yine bir Rus mafyası var ve Teksas'ta adalet önüne çıkarılması gerekiyor ve Matt Murdock elinden geleni yapıyor adaletin hani tam yerini bulması için, ancak Punisher'ın daha farklı bir düşüncesi var. Zaten hepiniz az buçuk tahmin ediyorsunuzdur. Punisher hani bunu direkt hiç şey olmadan direkt tek bir kurşunla halletmeyi planlıyor tabii ki de. Matt Murdock da hem bir yandan buna engel olmaya çalışacak hem bir yandan da dediğim gibi mafya liderini adalet önüne çıkarmak için önüne ne engel gelirse gelsin o engelleri de aynı zamanda aşmaya çalışacak. Punisher da tabii ki de Matt Murdock'a yani Daredevil'a engel olmaya çalışacak. Bununla birlikte yeni bir karakter de geliyor. O da Blind Spot. Blind Spot da Daredevil'a yardım eden karakterimiz oluyor. Aynı zamanda yeni bir kötü karakterimiz de geleceğini söylemiştim. O da Crimson Dynamo. Gerçi Crimson Dynamo'yu daha önceleri de gerek daha çok hani Spider-Man'in animated ya da çizgi filmlerinden duyduğumuz bir karakterin hani farklı bir kişinin o makineyi kullanarak bu hikayeye gelişini ve bu hikayeye olan etkisini hep birlikte görüyoruz. Ben de hani okudum ve gerçekten de hikayeye büyük bir etkisi, hani %50'lik hani hatırı sayılır bir etkisi oluyor diyebilirim. İsterseniz şimdi hikayemizin sayfalarında ufak bir incelemede bulunalım. Haydi bakalım. Evet, gördüğünüz gibi kitabımız ön kapağı gayet güzel. Evet, bir de şu kısımdan bahsetmeyi unutmuştum. Daredevil yeni kostümüyle bizlerle birlikte oluyor bu hikayede diyorum ve onu da unutmadan sayfaya geçiyorum. Gördüğünüz gibi bir aksiyon sahnesiyle hemen başlıyoruz. Burada gördüğünüz gibi Blind Spot olaya hemen dahil oluyor. Gördüğünüz gibi Punisher. Punisher'ı tam gösteremedim muhtemelen. Evet, şuradan tam görünüyordu. Evet. Gördüğünüz gibi Punisher olaya dahil oluyor. Hani bu Punisher çiziminde de zaten diğer Punisher Max çizgi romanlarındaki çizime sadık kalınmış. Ben onu da hani o şekilde fark ettim ya da hani değiştirildiyse bile çok fazla büyük bir değişim olmamış diyebilirim. Ve gördüğünüz gibi Crimson Dynamo da direkt, evet şöyle göstereyim. Crimson Dynamo.
Ve fırsattan istifade etmeye çalışan mahkum <laughs> Anton kaçmaya çalışıyor. Ve tabii ki de hikayemiz de burada bu şekilde sona eriyor. Evet arkadaşlar, bir çizgi roman incelemesinin de daha sonuna geldim. Umarım ki bu videoyu izlerken keyif almışsınızdır diyorum. Ve sizlere de bu kitabı hani benim kendi fikrim tabii ki de hani tabii ki de son kararı verecek olan sizlersiniz. Hani yine de benim tavsiyem bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. Gayet güzel bir kitap diyorum son sözlerim olarak ve bu bölümün de sonuna geliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenip takipte kalmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.